I like me better when I'm with you.
Bu tarz şeyleri yapanlar hep küçük ya da henüz K-pop idollerinin karşılaştırılmaktan hoşlanmadığını bilmeyen yani yeni kişiler oluyor. Bu yüzden sadece şunu bilin, her grup aşırı başarılı. Ve her grup neredeyse birbirini tanımıyor veya birbirleri ile bir sorunları yok, rekabet bile etmiyorlar ki zaten bu saçma olur birçok farklı temada birçok başarılı grup. Rekabetle kastettiğim şey kimse biz en iyi grubuz falan demiyor başka gruplara, en azından kötü bir amaçla söylemiyorlar bunu. Lütfen artık K-pop gruplarını karşılaştırmayı kesin. Çünkü onların umurlarında olan tek şey fandomlarının beklentilerini karşılamak ve onları mutlu etmek, ödüller sadece bir parça plastik onlar için ki bunu onlar da söylüyorlar. Onlar için en büyük ödül onları ve müziklerini seven insanlar görmek. Eğer siz onları böyle karşılaştırıp birbirinize girerseniz onların elinden en değerli ödüllerini alırsınız. Çünkü böyle nefret yayarak başka bir fandomdan insanın da sizin grubunuzu tanımadan nefret etmesine sebep oluyorsunuz ve anti sayısı artıyor. Lütfen saçmalamayı kesin. Ve birbirinizin gruplarına saygılı olun, sevmiyorsanız da dinlemeyin ve dinleyen insanları rahatsız etmeyin. Söyleyeceklerim bu kadar, hoşçakalın.